Aman dikkat. Sırtın rahat mı dayı? Ha?
Sağ ol Kemal. Anam sana çorba kaynatıyor abi. Buraya getirin ben bakacağım dedi. İşte artık elleriyle dualarıyla sana şifa olacakmış.
Aslan. Aslan nasılmış?
Yoğun bakımda işte hala. Aynı. Devam.
Polislerden de bir haber yok. Kaç gün oldu ya? Hiçbir şey bulamadılar mı?
Düğün salonuna falan da bakmışlar da bir şey çıkmadı oradan da.
E güvenlik kamerası vardı orada.
Bütün kameralar bozukmuş.
Şaka mı bu ya? Nasıl olur bu? Hala. Senin bundan haberin yok muydu?
Ben nereden haberim olsun evladım? Salon sahibi ben miyim?
Onlarca adamın vardı kapıda. Senden habersiz nefes bile almıyorlar. Bunu nasıl atlarlar?
Ceylan, boğaz 9 mu 10 biliyor musun? 8'inde düşüneceksin, 9'uncuda konuşacaksın.
Nevzat. Kız haklı. Nasıl olmuş bu iş?
Lafı dolandırma abi. Sen mi vurdurdun de rahatla. Bak bundan sonra herkes lafını tartacak da söyleyecek. Lafın ayağı vardır. Yürür gider durduramazsın. Hadi geçmiş olsun.
Dinliyorum çocuk.
Buluşalım dedik ihtiyar. Yeridir, zamanıdır.
E düğüne gel görüşük.
Tamamdır. Yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürük çocuk.
Selamünaleyküm yenge.
Aleykümselam Bedri. Hayırdır? Kimle konuşuyordum? Beni görünce öyle bir apar topar kapattın gibi geldi. Bir sıkıntı yok inşallah.
Sıkıntı yok. Bizim çocuklarla konuştum. Kralı soruyorlar, onu merak etmişler. Geçmiş olsun diyorlar.
Sağ olsunlar. Sen ne dedin?
Meraklanmayın dedim. Kral sağlam adamdır. Düştüyse daha güçlü kalkar dedim.
İyi demişsin.
Bunu yapanı da yaptıranı da bulacak yenge elbet. Sen gönlünü ferah tut. O üç kurşun sadece krala değil ailemize de sıkıldı. Burada da işler bana emanet. Ortağız sonuçta. Marina'da aslan demek ben demek. Borcu morcu düşünmeyin siz, hallederik hepsini.
Eyvallah Bedri. Ne adammışsın sen ya. Sağ olasın. İyi ki varsın.
Eyvallah yenge. Geçmiş olsun tekrar.
Dövmen ilginçmiş. Uğurlu rakamın mı?
Yok. Uğurlu sayım bir. Bu arkamdan gelenler için sırasını görsünler istiyorum.
Anladım Bedri. Bu arada bunu yapanı da yaptıranı da bulacağım dedim ya. Sen merak etme o işleri ya. Ben hallediyorum. Çok yakın zamanda çözeceğim o işi. Sen şimdi diyeceksin ki kadın başına sen nasıl çözeceksin o işi yenge? Diyeceksin. Çok basit olacak. Ne yapacağım biliyor musun? Şüpheli gördüğüm kim varsa Bedri, böyle karşılarına geçip gözlerinin içine bakıp soracağım. Benim canımdan bile sevdiğim kocamı sen mi vurdun diye. Onlar da bana bir cevap verecekler Bedri. Ve ben hemen anlayacağım. Nasıl anlayacağım biliyor musun? Benim özel bir gücüm var Bedri. Mesleki deformasyonla diyebiliriz.
Değil mi? Nedir?
Biri bana yalan söyleyince anlıyorum.
Bana da sormak ister misin yenge?
Sen niye şimdi kendini şüphelilerden gördün ki Bedri? Sen aile değil misin? İnsan ailesine böyle bir şey yapar mı? Görüşürüz Bedri.
Vallahi bence ayıkmıyorum bunlara ha kral. Ne oluyor bu şimdi?
Resim.
Resim. Resim he mi? Bak hele ya. O kadarını ayıktık da kral. Neyse. Resim demişken.
Şöyle. Ha.
Bu ne şimdi?
Resmini çekiyorum. Ya böyle telefon rehberine bazen kaydediyorum numaraları. Lan sonra bakıyorum kimdi bu herif diye. Böyle fotoğrafla kaydedince daha iyi oluyor. Hatırlamak kolay oluyor. Benim hafıza biraz zayıf biliyor musun?
Konumuza dönelim mi?
Hangi konuya?
Aslan Bey vurulmadan önce anlaştığımız marina ve marinanın içindeki otelin ortaklığı konusu.
Ha, o konu. Öyle bir konu kalmadı artık kral.
O ne demek şimdi?
Şu demek, öküz öldü, ortaklık bozuldu. Sen şimdi bu iskele sevdasından vazgeçeceksin. Hatta yetmez, otelde unutacaksın.
Anlamadım.
Anlamadım. Şöyle anlatayım ben sana. Sen şu telefondan bir baksana hele, mesaj attım sana.
Bu ne şimdi?
Görmüyor musun? Önce Rus öldü. Zaten aslanın başına gelenler malum. Hepimiz yastayız anlayacağın. Sen ayıktın bence mevzuya kral. Vallahi bu iskelenin başına kim geçse başına bir iş geliyor. Senin bence iyi oldu bu işin patlaması. Şerden hayır doğdu sana. Sen bence pılını pırtını topla buradan. Git. Sonra maazallah senin de başına bir uğursuzluk gelmesin. Duysa asmış duvara. Soruyorum ne diye, onu da bilmiyor ha. Ne bileyim. Anlamaz ki kardeş. Anam benim. Ayağının bereketi değdi iskeleye. Hoş geldin.
Sağ ol. Mico, Hurus. Siz bir deniz havası alın bakayım.
İskele bizim artık ana. Kimse duramaz önümüzde artık. Bedri Çakır'ın azabıyla uslanmayanın kabir azabı yaşayacağını ayıktı o lavukta.
Kardeşine o hainliği sen mi yaptın? Aslana o kurşunu sen mi sıktırttın?
O nereden çıktı ana?
Lafıma laf katma. Bak bizim planımız Aslan'ı ortadan kaldırmak değildi. Gözünü kararttın mı Bedri?
Yapsaydım yaptım derdim zaten.
Sen İlyas'ın sofrasına oturduğunda benim yüzüme karşı söyleyebildin mi de bunu söyleyeceksin ha? İskelenin ağası olacağım diye hidayetsizlerden medet umdun.
Ben kimseden medet ummadım ana.
He ummadın.
Benim yüreğim de bileğim de yetiyor ağa olmaya Allah.
He yeter tabii tabii. Al telefonu, al telefonu. Git.
Ne telefon ana?
İhtiyarı ara. Ara ben duyacağım bakayım.
Ya senin aklını bulandırmışlar ha.
O kimmiş o ihtiyar duyacağım ben. Madem kimseden medet ummadın arayacağım, duyacağım ben onun sesini.
Senin aklını bulandırmışlar ha. Ya oyun oynama.
Ara!
Çok duymak istiyorsan ben söyleyeyim sana. Evet oturdum ben İlyas'ın sofrasına. Ama ben onun kapısında köpekler gibi onun ekmeğini yemiyorum.
He.
Sofraya kendi ekmeğimi koyuyorum.
He.
O ekmeği kazanmak için de ne gerekiyorsa yapıyorum. Ecele kadar da yapmaya devam edeceğim.
Senin kanına girmelerine müsaade etmişsin. Ne belli şimdi beraber ipini çekmediğiniz?
Sen kılıcı kelleme vurduysan daha da hesap sorma bana ana.
Senin diline yalan bulaşmış bir kere. Bundan sonra o hainliği ben yapmadım desen de senin lafının hiçbir hükmü yok benim için.
İyiydi o. Yağmur. Yağmur. Hayırdır ya? Kendin buradasın ama aklın uçmuş gitmiş.
Uçup gitse yine iyi. Geri dönme ihtimali var demektir. Eniştem nasıl? Var mı bir haber? Hiç ablamla konuşamadık.
Yok vallahi. Yoğun bakımda işte hala. Düşürme ya yüzünü. Kral güçlü adamdır, onsuz koymaz kimseyi.
Öyledir. Ölümden de haz etmez. Beni de öyle ölümden kurtarmıştı.
O ne demek ya? Nasıl yani?
Korkma Bedri, yaşıyorum. Görüyorsun öyle küçük bir zehirlenme vakası. Eniştemle hastane odasında tanışmıştık anlayacağım. Öyle son anda beni yetiştirmese işte belki de ne bileyim şimdi o sevmediği ölümle kendi uğraşıyor.
Dostu çok olanın düşmanı da çok oluyor işte.
Ne?
Seven çok ya onu diyorum.
İşte benim aklım almıyor. Yani onca güvenlik, koruma. Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Kim cesaret edebilir buna?
Kraldan daha cesurları da var demek ki. Her savaştan krallar galip gelmiyor Yağmur.
Ne oldu yani? Marina'da sen mi galip geldin Bedri? Meydan sana mı kaldı yani?
Apır sapır konuşma.
Neyse. Kim yaptıysa çok fazla ömrü kalmamıştır zaten. Birkaç güne de bulurlar. Olacak olan da belli. Ayağına tonozu bağladıkları gibi iskeleden sallandırırlar. Maalesef çok iyi bildiğim bir tarifedir.
Ya sen madem tıraş olmayacaksın biz ne diye berbere geldik?
Burası benim ofisim. Gelin de tıraşsız göndermiyoruz. Berber de dilsizdir. Ne gülüyorsun çocuk? İnsanların arazlarına gülünür mü hiç?
Yok ya ben şaka sandım.
Şaka değil. Zamanında çok konuşmuş, dilini kesivermişler. Rahat rahat konuşabilirsin yani.
İyi madem konuşak. Bu Cengiz mevzusunu çözdüm. Gidecek marinadan da otelden de. Artık iskelenin tek ağası bizik. Ne yaptın dayı?
Olur öyle çocuk, olur işte. Ufak bir kesik işte.
Neyse. Başka bir diyeceğin yoksa senin berber kolumu bacağımı kesmeden ben kaçayım.
Ha, başka bir diyeceğim var. Aslanı sen mi vurdurdun?
Aslan artık geride kaldı ihtiyar. Biz önümüze bakalım. Millet ensemizi görsün. Hadi Allah mesut etsin kızını ihtiyar.
Eyvallah. Hallettin mi?
Ne oldu kral? Altınımızı takmadan mı gidiyorsun?
Vallahi başın kalabalıktır, rahatsız etmeyeyim dedim kral. Allah bir yastıkta kocatsın.
Aslanı sen mi vurdurdun?
Yavaş gel kral, ne ara bu mevzuya geldik?
Cevap versene.
Hayırdır sen akşam akşam beni sorguya mı çekiyorsun? Allah mesut etsin dedik işte, daha da uzatma. Demin kayınbabana da dedim. Aslan geçmişte kaldı artık. Biz önümüze bakalım. Hadi hayırlı akşamlar.
Bedri!
Buyur ana. Yine hesap mı soracaksın?
Sana sual edecek dermanım kalmadı artık. Tek bir laf edeceğim. Aslan'a o hainliği sen yaptıysan, o namludan çıkan kurşunun emrini sen verdirttiysen, git bu evden.
Sonuç çıktı abi.
Eyvallah. İlyas Kurzade'den alınan DNA örneğiyle Bedri Çakır'a ait DNA örnekleri %99.99 uyuşmaktadır. Bedri. Oğlum.
Allah senin gençliğine bağışladı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Allah tekrarını yaşatmasın.
Bu akşam evdeki herkesi al. Marina'ya götür. Benim şerefime yemek ısmarla. Tamam. Evde kimse kalmasın.
Aslan'ı vurmanı isteyen Bedri Çakır mıydı?
Hayır. Değildi.
Peki İbrahim Soykan mıydı?
Değildi.